Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videonun konusu şu: cebinizde on bin T L'nin üzerinde bir bütçe var, bir Bluetooth hoparlör alacaksınız, iyi bir şey almak istiyorsunuz. Paranızın karşılığını almak istiyorsunuz. Karşınıza piyasada hangi ürünler çıkar? Onlardan birkaç tanesini test masama getirdim. Bu Harman Kardon Aura Studio dört. Ben kendim şahsen satın almıştım. on dört bin T L civarına almıştım. Şu sıralar on iki bin T L civarlarında da bulunabiliyor. Studio için geliştirilmişi, orta sesleri ve tizleri aslında daha iyi ve R G B aydınlatma eklenmişi. Yani mirası diyebileceğimiz şeyleri sürdürürken arızası diyebileceğimiz şeyleri kesinlikle düzeltmedikleri ilginç bir hoparlör. Kablo üzerinden gücünü alıyor, bataryalı bir şey değil. Olur olan bir şey ama geleceğiz detaylarına. J B L Pulse beş, bunu da on on iki bin T L civarında bulabiliyorsunuz. Donanım haber olarak satın aldık arkadaşlar kendisini. R G B aydınlatması, efektleri, dinamikliği çok hoş gözüküyor. Malzeme kalitesi yani fiyatı segmentinde çok güzel. Fiyatı segmentinde bu tasarımda bu kadar ilgi çekici bir başka ürün bulamayabilirsiniz. Ama ses tarafına gelince insan resmen şunu diyor. Yani ben normal müşteri gibi gidip almış olsam kendim kullanacağım vesaire falan değil. Yani test için değil. Tezgaha geldik derim. Bu nasıl bir ses kalitesi on on iki bin T L civarında? Nasıl olur? J B L'in halbuki o kadar güzel hoparlörleri var ki. Ve ikinci nesil HomePod. Bunu da on dört bin T L civarlarında kendim yine şahsen satın almıştım. E, ikincisini de Apple Türkiye'ye sağ olsunlar yollamışlardı test için, yani stereo olarak test edebilmek adına. Şimdi buna sadece hoparlör olarak bakarsanız çok yanılırsınız ve verdiğiniz paraya çok acırsınız. Çünkü içerisinde Apple'ın aslında yongası bulunmakta. İşte bir sürü mikrofon var. Kendi equalizer ayarını kendi yapıyor. Dolby Atmos destekli Apple T V'niz varsa soundbar olarak kullanabiliyorsunuz ikisini. Yani ne kadar mantıklı değil o konuya geliriz ama bu akıllı bir cihaz. Sadece bir hoparlör olarak pahalı ama ses performansı iyi mi? Aslında ses performansı gayet güzel. Gayet güzel kullanım kolaylıkları var. Peki aralarında nasıl bir durum var? Hangisi alınmalı, alınmamalı? Gelin detaylara girelim. Önce Pulse beşten başlayalım. Malzeme kalitesi çok iyi, zaten bu fiyattan bunu bekliyorduk. Üzerindeki malzeme plexi veya mika gibi bir şey değil. Böyle temperli cam hissiyatı veriyor ve kolay kolay çizilmiyor. Mesela Harman Kardon Aura Studio dördü temiz değil de kirli bir bezle sildiniz. Hatta temiz bezle silseniz de çiziliyor da. Studio üçte de böyleydi, Studio dörtte böyle. Çizikler içerisinde kalıyor. Daha ilk gün ya biraz toz gelmiş şurayı sileyim çekimde çıkmasın dediğim an çizildi ya. Daha kutudan yeni çıkarmışım. Bu konuda geliştirmedikleri şeylerden bir tanesi. Neyse. Pulse beşe geldiğimizde yine üzerinde metal bir ızgarası bulunuyor. Burada arkadaşlar orta seslerden ve tizlerden sorumlu sürücü var. on wattlık bir sürücü. Üstü sert plastik gibi, altı kauçuk gibi. O titreşimler masaya ulaşmasın, masayı zangırdatmasın diye yapıyorlar bunu. Burada bir pasif radyatör görüyorsunuz. Bunları dediğim gibi YouTube'da çok görürsünüz. Böyle açarlar, bas vurdururlar falan. otuz watt gücünde, toplam kırk watt gücünde aslında. Arkasına geldiğimizde bir askısı var ama bir buçuk kilogram ağırlığında olduğu için öyle kemerinizin tokasına falan takamazsınız. Go serisinde olduğu gibi. Açma kapama butonu, Bluetooth beş nokta üç destekli, eşleştir-, eşleştirmesinde hiçbir sıkıntı yok. Bağlantısında hiçbir sıkıntı yok.
Aydınlatmayı buradan ayarlayabiliyorsunuz ki uygulaması var aslında. Rengini, efektini, işte müziğe göre te- tepki vermesini güzel bir arayüz hazırlamışlar valla, kullanışlı. Beğendim arayüzünü. Sonrasında burada Party Boom özelliği var. Nedir? İlla bundan olmasına gerek yok. Party Boom özellikli diğer J B L hoparlörleri getiriyorsunuz. Bu tuşa basıyorsunuz, eşleniyorlar. Birden fazla hoparlörü yani stereo modunda çalıştırmak isterseniz çalıştırabiliyorsunuz. Güzel olmuş. Güç göstergesi var ve tip C üzerinden şarj oluyor kendisi. on iki saatlik kullanım süresinden bahsedilmiş ama o fabrika verisi, ben gerçek hayatta aydınlatması açık şekilde yüzde ellinin üzerinde, e, ses şiddetiyle beraber yedi sekiz saat civarlarında falan kullanabildim açıkçası. Durumu böyle. Bu fiyat bandında görebileceğiniz en şık cihaz. Buna hiçbir laf demiyorum. Yani bir kafede, bir dükkanda bunu koyun veya arkadaş ortamında herkesin dikkatini ve ilgisini çekecek. Yani buna kimse itiraz edemez. Ama ses performansına geldiğimizde zaten dananın kuyruğu orada kopuyor ve diyorsunuz ki hemen ya ben bir tezgahın içine düştüm galiba. Galiba ben kazıklandım. Yani ben bunu kendim için almış olsam herhangi bir siteden vesaire al, alsam, kursam, dinlesem daha ilk dakikada iade için hani başvurumu oluştururum. Hiç beğenmedim. on on iki bin liralık bir ses kesinlikle değil. Şimdi maksimum sesi okeydir, işe yarar. üç yüz altmış derece ses demişler. Ya sesi tavana atıyor zaten ama oradan da yayılmıyor. Yani HomePod'un çevresel sesi sesse bununki çevresel ses ne çevresi? Sadece yukarı atıyor sesi. Diyelim ki bir dizüstünüz var. Yani hoparlörü iyi değil, yanına bu Bluetooth hoparlörü koyup bir şeyler dinleyeceksiniz. Yok, size git gelmiyor ki ses. Bunu nereye gidiyorsun falan diye diyesiniz geliyor sese. Ve baslarına geliyorsun mesela. Bir vuruculuk var, bir alt ton var ama kesinlikle J B L'in diğer hoparlörlerinde gördüğüm o derin, vurucu, e, bangır bangır baslarla alakası yok. Alakası yok. Ha, var, okey. Çok derinlere inmiyor. elli sekiz hertz ile yirmi kilohertz arasında bir frekans aralığı var zaten. Oradan sinyali alıyorsunuz ne kadar bas vurabileceği ile alakalı ama pop parçalarda işinizi görüp hani şey de düşünüyorsun, J B L demiştir ki ya bundaki profili birazcık da açık bir ses profili yapalım. Hadi gel şey orta sesleri, tizleri. Orta sesler uzağa gidiyor zaten. Hadi diyelim hoparlörü uzağa koydun, ambiyans hoparlörü olarak harbiden kullandın bir kafede vesairede falan. Bu sefer de maksimum ses yeterli gelmiyor ki o ambiyansı oluştursun. Diyorum ya zaten tek yönlü tavana atıyor sesi. İstediğim çözünürlüğü de bulamıyorum. Dinamik aralığı da bul- bulamıyorum. Tonal başarımı da bulamıyorum. Yok, yok arkadaş. Yani bu hoparlörden aldığım sesi ben bin beş yüz liralık hoparlörden alırım. Hatta daha iyisini alırım. O yüzden beni inanılmaz bir şekilde üzdü Pulse beş. Hani im-, iade şansımız olsa keşke iade edebilsek. İade edebileceğimizi zannetmiyorum. Yani bu, e, Pulse beş bize saplanıverdi. Bu hoparlörü sadece görünüm için alacaksanız olur. Arkadan böyle çok kaliteli olmasına gerek yok. Bir ses yapsın. İşte gören aa ne güzelmiş falan desin. İşte malzeme kalitesini önemsiyorum falan diyorsanız İşte birkaç tanesini de bağlarım. Bir de bir sürü parayı hani ziyan etmeye karar verdiyseniz o zaman olur. Ama öbür türlü olaya benim gibi yani bir Bluetooth hoparlörden <laughs> temel olarak ses bekleyen, iyi bir ses bekleyen kullanıcı bu hoparlörü almasın, almasın, kesinlikle almasın. Bu kadar netim.
Calling me royalty. They'll be calling me royalty.
I think the girls with their nails done now. Girls with their
Harman Kardon Aura Studio dörde geldiğimizde bir defa ikonik tasarım. Çok güzel bir tasarım var. Yani beş kilometre öteden eğer görebiliyorsanız bakın hoparlörlere. Bu tasarımı gördüğünüz anda diyorsunuz ki aa, Harman Kardon Aura Studio serisi. Yani ağzının tadını biliyor bu adam diyebileceğiniz bir tasarım ve imza özelliği var. Gerçekten tasarım benim hoşuma gidiyor. Ama şu malzeme Studio üçteki gibi çok kolay çiziliyor. Kutudan çıkarır çıkarmaz çizildi. Altındaki kumaş malzeme çok güzel gözüküyor. Üzerindeki dokunmatik tuşları çok güzel çalışıyor. Açma kapama, Bluetooth eşleştirme, aydınlatma butonu. Aydınlatma butonu buradan buradan ayarlayabiliyorsunuz sadece. Neden? Çünkü bir uygulaması yok. on bin T L üzeri ver, para verdiğiniz Bluetooth hoparlörün bir uygulaması yok. Bu rezillik değil de nedir? Sonrasında Bluetooth'u dört nokta iki. Studio üçte de olduğu gibi. Hadi diyelim dört nokta iki olsun. Tamam, bandwidth'i gecikmesini falan boş ver. Lanet olsun. Arızaları devam ediyor. Studio üçte mesela yanına bir router vesaire koyduğunuzda telefonla biraz uzaklaşın Bluetooth hoparlörden. Çatara patara falan sesler gelmiyor. Devam ediyor aynı arıza. Sonra A U X üzerinden diyelim ki kablolu bağladınız, gecikme olmasın falan diyorsunuz. Kablolu üzerinden de gecikme yapıyor. <laughs> Yani komedi. Gerçekten komedi. on bin T L'nin üzerine para vermişsin sen buna. Kabloludan gecikme <laughs> yapıyor. Yani bu arada gücünü kablo üzerinden alıyor. Pulse beş gibi bataryalı bir ürün değil ve yüz wattlık subwoofer'ı bulunmakta. İki tane de orta seslerden ve yüksek frekanslardan sorumlu, e, hoparlörü var. Onlar da on beş on beş olarak geçiyor. Toplamda yüz otuz wattlık bir kurulum. Hani aydınlatması hoşuma gidiyor ama sırf aydınlatması için mi ben mesela Studio üçün üzerine sıfır fiyatlarına baktığımda işte dört beş bin lira fark vardı. Sırf aydınlatması için mi o parayı vermiş oldum? Biraz öyle oldu. Orta sesleri ve tizleri hariç. Orada sürücüler değişmiş, subwoofer aynı kalmış.
<laughs> Ya yapma be, yapma Harman Kardon. Resmen hazinenin üzerine yatmışlar. Abi bu bizim ürün çok güzel satıyor. Bunu hiç dokunmayalım. R G B'yi bas, yolla, yapıştır. Resmen bu kafayla bu ürünü piyasaya sürdüklerinden eminim. Ha, kötü olduğundan demiyorum. Yeni versiyon diyorsun ama yeni versiyon değil bu ya. Gerçekten değil. Gerçekten. Ve arızaları neden sürdürürsün? Arızaları düzelt bari ya. Yok. Yani kafam almıyor. Gerçekten kafam almıyor. Ses performansına geldiğimizde maksimum sesi güzeldir. Odayı inletir. Bangır bangır bir ses veriyor. yüz otuz wattlık kurulumdan da beklenebileceği gibi. Yani kırk wattlık kurulum, yüz otuz wattlık kurulum. Bunun bilinmiyor. Detaylarına geleceğiz. Bangır bangır. Maksimum sesi hani zorladığınızda equalizer ayarlarını çok zorlamadıysanız hani çıtır pıtır, hani yırtılma vırtılma, distorsiyon duymazsınız. Bas seslerine gelince aslında kırk beş hertz ile yirmi hertz arasında bir frekans aralığı var. Buradan birazcık daha derinlere inebildiğini anlıyorsunuz bir, e, diğer hoparlöre göre. Ama yine de otuz kırk dört hertz arasındaki seslerde ki frekans aralığının dışında kalıyor. Birazcık daha vuruculuk beklerdim. Yine de bu hoparlörün önüne bir tane şey koyun, telefon koyun veya bir herhangi bir şey. Valla masayı sallıyor. Gerçekten öyle bir bası var. beş nokta iki inçlik bir sürücü. Devasa bas. Bluetooth hoparlörde, hoparlörlerde duyduğum benim hemen hemen en iyi baslardan bir tanesi. J B L'im var. J B L'im var, devasa çözümler. Ama bu boyutta duyduğum en güzel baslardan bir tanesi açıkçası. Sadece daha derin tonlarda böyle yirmi sekiz otuz hertzlere falan da geldiğinde daha vurucu olsa daha böyle dınk dınk. O yok. O yok ama çok güzel. Orta seslerine geldiğimizde Studio üçe göre daha güzel ama bir vokal, e, dinlemek için kullanabileceğiniz bir Bluetooth hoparlör değil. Varlar. Baslar bastırmıyor, gömmüyor o sesi tamamen. Ama equalizer ayarıyla beraber toparlama ihtiyacı hissediyorsunuz. Sizlere geldiğimizde çözünürlük fena değil. Yine bir anlaşılırlık var. Yine equalizer ayarı istiyor. Hani rock metal parçalar dinliyorsanız mesela çok uygun değil. Ama rap trap parçalar dinliyorsanız, bas ağırlıklı şeyler dinliyorsanız Harman Kardon Aura Studio dört yani bu işi en güzel yapan hoparlörlerden bir tanesi. En nihayetinde Harman Kardon Aura Studio dördün oluru var. Bas sesler istiyorsanız, sabit bir ortamda fişiyle güç verdiğiniz için kullanacaksanız bence oluru var. Stereo alıp kullanmayın. Yani T V'de soundbar yerine iki tane Harman Kardon Aura Studio dört alayım falan derseniz <laughs> A U X'tan bile gecikme yaptığı için hiçbir kullanışlılığı yok. Zaten bu paradaki, bu bütçedeki hoparlörlerden stereo yapıp T V'ye hoparlör olarak kullanma fikri bana hiç mantıklı gel-, gelmiyor. Gidin doğru düzgün bir Dolby Atmos soundbar alın, o fiyatlara çok güzel Samsung'un çözümleri var. Yok, olmaz. Yani stereo özelliği var ama yok, değmez. Finalde Harman Kardon Aura Studio dördün oluru var. Mirası sürdürüyor, iyisiyle kötüsüyle.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
I think the girls with their nails done now. Girls with their
İkinci nesil HomePod'a geldiğimizde sakın beyaz renkli olanını almayın. Bu mikrofiber yüzeyi böyle ellediğinizde sağa sola taşırken bile elinizdeki kir hemen bu malzemeye geçiyor ve temizlemesi çok zor. O yüzden siyahını alınız.
Şunu baştan söylemek gerekiyor. Bu cihaz bir Bluetooth hoparlör aslında değil, sayılmaz. İçerisinde Bluetooth beş sıfır var belki ama diyelim ki bir Samsung Galaxy S yirmi dört Ultra'nız var. Tepe segment bir amiral gemisi telefonunuz olmasına rağmen AirPlay yoksa bunu kullanamıyorsunuz. Yani bir MacBook'la, bir iPhone'la, Apple bir ürünle kullanmanız icap ediyor. Bluetooth'u açıyorsunuz, eşleştirmede sağda solda hiçbir yerde gözükmüyor çünkü AirPlay istiyor.
Kablosu çıkarılabilir yapıda. Mini'de mesela sabit. O kablonun başına bir şey geldiği zaman geçmiş olsun ama bunun kablosunu değiştirebiliyorsunuz. Üzerinde Siri ile etkileşime geçtiğinizde aydınlanan bir yüzey var. Çok hoş gözüküyor. Harbiden o asistan sizle konuşuyormuş gibi dalgalanıyor ve çok akıcı. Hani L C D ekran mı falan diye düşündüm ama aslında bir aydınlatma sistemi. Tuşları hassas. Ortasına basıyorsunuz. Varsayılan olarak mesela şu anda benim işte sevdiğim parçaları falan filan oynatıyor. Çok güzel çalışıyor açıkçası. Siri'den faydalanırsınız tabii ki, o detaylara geleceğiz. Ses performansına geldiğimizde içinde bir tane dört inçlik subwoofer var. beş tane de tweeter bulunmakta. Çevresel bir şekilde konumlandırmışlar. Çevresel sesten, Dolby Atmos'tan bahsediyorlar zaten. Ve harbiden bunun çevresel sesi çevresel ses. Ve şöyle bir şey var. Bu yonga sayesinde ve mikrofon kurulumları ile beraber Siri için dört tane var. Bas düzeltme için bir tane var. Evet, bas seslerini de ortamdaki yankıyı ve akustik ortamı değerlendirerek düzenliyor. Sonrasında tweeter'ların kurulumunu da aynı şekilde ses şiddetlerini ayarlıyor. Duvarın dibine koyduğunuzda farklı bir ses duyuyorsunuz. Biraz daha açık bir ortama, odanın ortasına koyduğunuzda farklı bir ses duyuyorsunuz ve bu sesi yönlendirecek şekilde çalışıyor. Bu yonganın sayesinde ve mikrofonlar sayesinde gerçekleşiyor. Harbiden elinize alın hoparlörü, biraz gezin ortamda, hoparlörün sesi sürekli değişiyor. Yankıyı sürekli ölçüp sürekli o ayarı değiştiriyor. Kendi equalizer ayarını yapıyor.
Akıllı bir cihaz gerçekten. Sonrasında Siri için dört tane mikrofon kullanıyor demiştik. Her yerden duyuruyorsunuz sesinizi açıkçası. Vallahi düzgün bir şekilde algılıyor. Bazen yanlışlıkla algıladığı durumlarda oluyor. Ben mutfaktayım, bir şey söyledim. Hı hı <laughs> falan yapıyor böyle. Aynı zamanda bu makine içerisinde sıcaklık ve nem sensörü var dediğim gibi. Matter destekli akıllı cihazlarınız bunun üzerinden bağlanıyor, hub olarak çalışıyor. İşte diyelim ki duman sensörünüz var. İşte ötmeye başladı. Onun sesini tanıyıp sizin telefonunuza bildirim atabiliyor. Yani şu ikisinde asla olmayan şeyler. Akıllı bir cihaz bu ya. Bunun akıllı özelliklerinden faydalanmayacaksınız, harbiden pahalı. Başka bir ürün alabilirsiniz. Net bir şekilde söyleyeyim. Ama akıllı özelliklerinden faydalanacaksa, yanında iyi bir ses de isteniyorsa ben HomePod ikinci nesli gayet beğendim. E, Harman Kardon Aura Studio dördü alırken e, ikinci nesil HomePod yoktu. E, olsaydı ikinci nesil HomePod'u alırdım mesela. Ha, bas olarak mesela Harman Kardon Aura Studio dört, ismi biraz uzun. E, daha iyi. Bas olarak daha iyi. Ben bas ağırlıklı şeyler dinliyorum açıkçası. Ama burada da tonlar daha derin, şiddet birazcık daha geride. Ben tonları yeğliyorum açıkçası. Hani müziğin özünü alabilmek adına. Ses performansına, müzik performansına geldiğimizde kaç watt olduğunu, frekans aralığını asla belirtmemişler. Apple'a sorsan şunu söylüyorlar. Ya işte bazı markalar o değerlerde yanıltıcı ifadeler kullanabiliyorlar. O yüzden biz bu değerleri vermeyi hiç tercih etmedik. Ya R M S değerini ver. Kaç R M S olduğunu söyle. Öyle olunca da rakipleri peak değerleri yazınca işte bin watt yazıyor peak değer. Peak'te, yani en uç noktada ulaşabileceği değer. Halbuki R M S'i elli watt, yüz watt belki de, tamam mı? Şimdi bu tür şeyler kullanıcının aklını karıştırdığı ve kıyasmaya girecekleri için onlar da R M S değer, yani asıl bakmamız gereken değer de olsa bunu belirtmemişler. Maksimum sesi gayet güzel. Odayı doldurur, doyurur. O zaten odayı dolduruyor. Çünkü ortamı, akustiği biliyor. Ona göre bir ses profili, şeması çıkarıyor. Ben yaptığı ayarlardan memnunum. Sadece üzerine kendi equalizer ayarımı biraz daha dinleme alışkanlıklarıma göre hani şekillendiriyorum. Basların derinliği var. Basların ayrımı var. Low, mid ve high bass olarak düşündüğümüzde güzel bir ayrım ve vuruculuk da var. Rap trap parçalarda o doğru tonu duyabilmek benim daha çok hoşuma gidiyor. Şiddetten öte. Yani şiddet de bazen böyle masayı salladığında keyfi vardır ama doğru bir şeyler dinleyebilmek adına. Şimdi vokaller mesela bir kitaplık hoparlörü, referans hoparlörü gibi böyle göğsünüzde, kulağınızda e, tını, tınısını böyle direkt hissedemiyorsunuz. Ama çevresel sesse mesele, yani bunu Aura Studio dörtten de Pulse beşten de kaç kat gömlek üstün yapıyor ben ifade edemiyorum yani. Çevresel ses bu arkadaş. Pulse beşinkisi değil veya Aura dördünkisi değil yani. Kesinlikle değil. Sonrasında tizlere geldiğimizde, çözünürlüğe, enstrüman ayrımına falan geldiğimizde çok güzel bir çözünürlüğü var. Ben çözünürlüğüne bayıldım. Gerçekten çok güzel. İki tanesini stereo olarak çalıştırıyorum. Güzel. Ha, iki tanesini stereo alıp T V'ye, Apple T V ile beraber bağlamak, Dolby Atmos sesi dinlemek hayır mantıklı değil. Tekrarlıyorum. Ee, gidin doğru düzgün bir Samsung'un Dolby Atmos destekli soundbar'ını alın. Çok daha iyi bir sonuç elde edersiniz T V için düşünüyorsanız. Ama bir Apple sistem kuruluysa, bir Mac, bir iMac varsa yanında gerçekten gerçekten çok güzel oluyorlar. Yine de benim yaptığım ölçümlere göre kırk watt gücünde bir ürün.
Studio dörde geliyorsun yüz otuz watt gücünde. Pulse'ı hiç saymıyorum zaten. Bunu at camdan aşağı.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
I think the girls with their nails done now.
Videonun sonuna geldik. Beğendiniz mi? Faydalı buldunuz mu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz bizleri desteklemek adına. Dediğim gibi biz bunu aldık, inceledik, <laughs> çok büyük bir pişman olduk. O yüzden sizler hangi hoparlörlerin incelemelerini görmek istiyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Değerlendirelim, satın alalım, inceleyelim, kıyaslayalım, sizlere aktaralım. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.